Meyroş bak, yeni hediyeler gelmiş. Aa bakın, bak Meyroş, arkadaşlar da orada.
Evet.
Bir el sallayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bakın bugün bize böyle küçük hediyeler geldi. Küçük güzel hediyeler.
Paketler.
Bakın bu arada yeni kıyafetimi de göstereyim size.
Ben de.
Böyle.
Arkadaşlar bu arada içi çok güzel çiçek gibi kokuyor. Ben beğendim.
Öyle mi? Şimdi ikimiz de Meyroş'la gözümüzü kapatıyoruz ve çekiyoruz. Bakalım ne geldi. Böyle küçük şöyle paketlerimizi şey yapalım.
Aa, bana bu geldi.
Bakın küçük Hello Kitty çıkartmamız geldi. Bir tane Meyra'ya da böyle güzel kalpli şeyler geldi. Bunların arkasındaki yapışkanları çıkartıp bir yerlere yapıştırabiliyorsunuz. Hemen gözümü kapatıp tekrar seçiyorum.
Evet.
Vay arkadaşlar, çok düşüyordum ya. Küçük bir Dido geldi. Dido çikolatası geldi. Şimdi sırada Meyroş'ta. Meyroş açsın. Ne diyecektim Meyroş?
Hiçbir şey.
Tamam.
Oo, bana kitap geldi.
Bakalım.
Bunu ablam bana...
Yavru köpek Bobby. Okuyacaktım. Daha çok az sayfaymış. Bence güzelmiş. 15 sayfalık bir şeymiş.
Bence de ablam bana bunu okur.
Bu arkadaşlar bakın bir de çok güzel okumayı yeni öğrenenler için, biliyorsunuz ki Meyroş da okumayı yeni öğreniyor. Ben ona öğretiyorum.
Hı.
Sınav videosunu da izlemeyi unutmayın Meyra'nın.
Ablam bana birazcık öğretir. Ay okur yani kitabı.
Neyse hemen gözümüzü kapatıp hop seçiyoruz.
Sıra ablamda. Ay ben neden gözümü kapattım?
Ben seçtim. Arkadaşlar bakın böyle güzel bir top geldi. Bunun bir değişikliği var arkadaşlar. Bu içeriden desenlenmiş.
Ben alayım mı abla?
Dışarıdan değil. Efendim. Şimdi Meyroş şey yapsın.
Ben
Ben de sırada topu göstereyim.
Dido geldi bana da. Arkadaşlar.
Ve bu top acayip güçlü bir top arkadaşlar. Onu fark ettim.
Arkadaşlar bakın bana da böyle bir Dido geldi. Çok güzel.
Bana da geldi. Hemen koyalım. Şimdi sıra bende. Ben gözümü kapatıyorum.
Zaten gösterdim.
Vay arkadaşlar, kalın kalın bir şey geldi. Ben gözüm kapalı. Siz bakın. Açıyorum gözümü. Aa, patlamış mısır korsanları. Bayağı uzun bir kitap gördüğüm kadarıyla. Benim de böyle kitaba ihtiyacım vardı okumak için arkadaşlar.
Tamam.
Gerçekten çok güzel oldu.
Sıra bende.
Bu arada bunu Nagihan ablamız aldı.
Evet, Yengen ablamız aldı.
Bunları.
Annemin işlerinden arkadaşı. Bana da bir Hello Kitty çıkartma arkadaşlar.
Aa, ikimizinki de şöyle aynı.
Aynı.
Aynı değil arkadaşlar. Meyra'nınkiyle benimki farklı. Aynı marka, birazcık farklı. Evet farklı. Şimdi ben gözümü kapatıyorum, seçiyorum. Az bir şey kalmış. Ay Meyra'nınkinden aynısından çıktı. Bakın çok güzel. Anlatmıştım. Buradaki arkadaki şeyleri çıkartıyorsunuz. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz.
Ben şimdi
Bunları bir kağıt...
abla ben yapıp almaya çalışıyorum.
Aa, bir turuncu kalem geldi, balık.
Aa, içinde başka bir şey var mıymış? Arkadaşlar bakıyoruz, bakın. Şöyle küçük küçük turuncu böyle rengarenk.
Ben orada bir şey daha gördüm.
Bir dakika bekle onu. Şimdi ben yaptıktan sonra bakalım. Böyle küçük küçük kalemler geldi arkadaşlar. Balıklı balıklı. Çok güzel. Ben kağıt getiririm sizlere. Nasıl? Arkadaşlar bana da galiba kalem geldi. Bana mor, pembe, mavi geldi. Meyra'ya bir dakika. Meyra'ya sarı, yeşil ve turuncu geldi.
Arkadaşlar bunlar böyle birleştirip bir renk kurabiliriz bence.
Evet, böyle birleştirerek renkler olabilir. Şimdi Meyruş çekiyor. Hadi bakalım çeksin. Zaten son bir şeyimiz kalmış. Benim kalmamış.
Aa, bana da bir top geldi.
Arkadaşlar şimdi ne zaman gösteriyorum.